Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Yasemin Hanım'a işlemler uygulandı. Gelin birlikte öncelikle hatırlayalım hangi işlemleri kendisine uyguladık. Öncelikle kırk plus işlemini uyguladık. Neden? Bizim olmazsa olmazımız metabolik blokajları açmak için. Kişinin kilo kaybını hızlandırmak ve kolaylaştırmak için mutlaka öneriyoruz ve uyguluyoruz. kırk yaş üstü veya kırk yaş altı dirençli yağlanma problemleriniz var ise kırk plus ile mutlaka tanışmalısınız. kırk plus işlemine ek olarak buzla yağ kırma işlemini uyguladık Yasemin Hanım'a. Neden buzla yağ kırma işlemi? Ciddi miktarda yağ kırma etkisi sağlıyor ve ilk seans itibariyle üstün sonuçlara ulaşmamızı sağlayan bu işlem bizim için tüm programlarımızda olmazsa olmazımız. Hatta iki ila dört santim ortalama elde etmemizi sağlayan bu uygulama elektronik ölçülerde bile hemen azalma elde etmemizi sağlıyor. E, ardından Yasemin Hanım'a sıkılaşma işlemi uyguladık geçen hafta. Neden sıkılaşmak çok önemli? Çünkü zayıflarken e, sıkı bir vücudumuzda olsun istiyoruz. E, ve e, geçmişte gebelik olduysa daha da önemli oluyor. Neden? Çünkü kas kaybı, dokularda bir sıkılaşma ihtiyacı olduğu sürece biz sıkılaşma programını yağ kırma işlemlerine ek olarak her zaman tavsiye ediyoruz. Bugün Yasemin Hanım'a sıkılaşma işlem uygulayacağız. Neden? Dediğim gibi sıkılaşmak çok önemli. kırk yaş üstü her kadının mutlaka ihtiyacı olan bir uygulama. İşleminiz otuz dakika sürecek. Ağrı, sızı, morarma olmayacak. E, ihtiyacınız olan her bölgede işlem uygulamak mümkün. Örneğin iç bacak, dış bacak, karın, göbek, hatta kol bölgesinde. Ancak biz Yasemin Hanım'a bizim için en önemli olan bölgeyi hedef aldık. Karın bölgesinde işlem uyguluyoruz ve sonuçlarımız, yani sizi her gördüğümde küçülüyorsunuz. Oysa ki çok, yani bir haftayı sadece geride bıraktık. Bence çok çok güzel ilerliyoruz.
Evet.
E, siz neler hissediyorsunuz?
Ben de çok mutluyum gerçekten, yani hani tahminimden çok daha iyi ilerliyoruz. Hani aynada her gün zaten bu değişimi görüyor olmak da beni aşırı mutlu ediyor. Çok memnunum ve çok heyecanlıyım ilerisi için.
Harika. Biz geçen hafta dört santime ulaşmıştık. Mezuredeki fark ve yağ oranımızda, yağ kitlemizde ciddi bir azalmaya ulaşmıştık ilk seansın sonucunda. Bugün seanstan hemen sonra bakalım sonuçlarımız nasıl olacak, heyecanla bekliyoruz. Şimdi Yasemin Hanım'ı sıkılaşma işlemine alıyorum. Görüşmek üzere.
Yasemin Hanım'ın sıkılaşma işlemi tamamlandı. Ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Neden mi? Elektronik ölçülerimizi aldık. Yasemin Hanım bir haftada iki kilo yağ kitlesinden azalma elde etti. iki kilo çok ciddi bir sonuçtur. Çünkü bir bedene eşdeğerdir ve normal bir diyet ile iki kilo yağdan verebilmek için ortalama beş altı kilo vermek gerekir. O nedenle üzerine basa basa söylüyorum, iki kilo yağ kitlesinden azalma Yasemin Hanım'ın proporsiyonunda, kilosunda biri için çok ciddi bir sonuçtur. iki kilo yağ kitlesinden bir azalma elde ettik elektronik ölçülerimizde ve yedi santim mezurede farkımız söz konusu. Bu çok ciddi bir sonuç. O yüzden pantolonumuz bol gelmeye başladı bile.
Aynen.
Hatta izleyicilerimizle gösterelim bana nasıl gösterdiğiniz gibi.
<laughs> Aynen.
Yani as evet, daracık olan o pantolon şu an e, bol olmaya başladı bile.
Geldiğimde çok farklıyım.
Tekrar söylüyorum, sadece bir haftalık işlem sonucundan bahsediyoruz ki bizim e, buzla yağ kırma işlemi on beş gün boyunca vücuttan dışarı atılacak miktarda yağı kırmış oluyoruz. Yani her geçen gün siz zaten incelmeyi adım adım hissediyor olacaksınız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.